Hepinize selamlar dostlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber CraftRise'da The Kingdom oynuyoruz. Ee, daha yeni başladım. Ufak bir yerle birkaç tane ekipman yaptım. Öyle hafif kasıldım. Sonra aklıma geldi, dedim video çekeyim. Çok uzun bir süre oldu. YouTube'a devam edemedim vesaire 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 falan derken e, zamanını buldum. Şu an saatlerimiz tam e, onu gösteriyor. Aynen on dört on bir iki bin yirmi bir saatlerimiz on pazar günü. Geri adım atıyorum YouTube'a. Yani geri adım derken tekrardan devam ediyorum. Birkaç tane hazırlık yaptık. Farkındaysanız kanala bakarsanız hakkımda düzenlendi. Videoların bazıları silindi. Ee, bunun nedeni de e, tek bir oyun üzerinden gitmeyi planladığım için. O da şu an gördüğünüz Minecraft. Çünkü nasıl diyeyim size, kanalda sürekli farklı oyunların videosu vardı. İşte LoL, e, T F T, C S G O, C S G O, Age of Civilization falan filan. Total War hatta oyunları bile vardı. Ama maalesef ki istediğim beklentiyi elde edemedim. Herhalde şöyle işleyecek bu videonun şeyi. Nasıl diyeyim size. Minecraft üzerinden bir kitle toplamaya başlayacağım. Sonra ara ara böyle farklı oyunların serilerini yapacağım. Bu farklı oyunların serilerinden ise e, kitle toparlamaya çalışacağım. Yani kanalımız eskilerine daha iyi kavuşacak. Daha net bir o şekilde. Bu arada önceden şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Aşağıda e, kardeş kanalımız ve benim en yakın dostum olan Tairon'un kanalı da bulunmakta. Ona abone olursanız çok sevinirim. E, biliyorsunuz ki okullar tatil oldu. <laughs> Bir haftalık, bu güzel bir haber. Dediğim gibi ben de işte yeni kulaklık falan aldım. Hafif böyle ekipmanlar dizmeye çalışıyorum ki hala diziyorum. Az önce ses gelse kusura bakmayın, bu yanlış. Bak tekrar yaptım. Mikrofona vurdum da yanlışlıkla. Ya pardon. Bundan kaynaklı. Şimdi isterseniz başlayalım hemen. Maden yapacağız. Hafif böyle kasılacağız falan. Sonra base'imizi oluşturmaya başlarız. Öylelik bir bölüm olacak. Bakalım. Arkamı bilerek kapadım. Şuradan. Hatta şuradan girelim direkt madenimize ya. Şöyle. Peki odunum var mı? Var mı? Şuradan biraz torç yapayım da. Bu arada arkadaşlar yakında bir e, Skyblock serverımız açılıyor. Aslında çok biraz önceden başladık yapımına ama e, bazı plugin hırsızları falan, B D S'imizi falan çaldılar falan filan derken düzeldi. Sağ olsun ki bu e, bizimle bize çok yardımcı oldu hızlı bir şekilde. İletişime geçerek düzelttiler olayı, her şeyimizi kurtarabildik. Sadece tek gereken şey o arkadaşların bulunması kaldı. O arkadaşların da bulunacağına inanıyorum zaten. Ki bu bize bu konuda da çok yardımcı olacaktır yine. Olduktan sonra şunu da söyleyeyim. Eğer bu videoda denk geliyorlarsa, onlar eğer izliyorlarsa yaptıkları hoş değildi. Gereken bütün adli işlemleri ben başlatacağım şahsen. Ee, günlerini görecekler diğer adıyla. Ben size böyle diyeyim. Çünkü yaptıkları harbiden hoş bir şey değildi.
Şimdi unutmadıysam şöyle F üçten, evet doğru. Ha, zaten yazıyormuş burada ya. İyi, iyi o zaman. Hmm, biraz ineceğiz ya. Aslında direkt şöyle mesela inesek. Kaçtayız şu an? kırk. Yani idare eder. Şöyle otuz altıdan kazanalım. Amacımız şu anlık demir bulmak. Yani çünkü taşla geziyoruz. Evet. Kazmamız sayısı şey kaç kaldı görünmüyor. Şu an tahmin etmiştim. Öyle. Şöyle yapalım. Daha rahat olur bence bizim için. Daha şöyle de yapalım ki böyle ani bir şey olduğumuzda direkt bloğumuzu koyabilelim. Koyabilelim. Arkadaşlar dediğim gibi tekrardan geri başlamayı düşünüyorum değil, başladım aslında. Devamını da getirmeyi düşünüyorum. Tabii bunlar sizlere sayesinde olacak. Kimse beni yargılamasın. Ben şunu en başından söyleyeyim. Eğer şu an yeni kanalımda bu videoyu izleyecek olan varsa şunu demek istiyorum. Ben hiçbir oyunda iyi olduğumu iddia etmem. Asla. Hani kendime göre iyiyimdir ama bunu dile getirmem. Nedeni de şu. Ne kadar iyi olursanız olun arkadaşlar bu hayatta her şeyde sizden daha iyileri olmaya olacak. Sizden daha iyi çalışanlar. Mesela şu an benim P V P'm kötüdür. Ya ben maksimum altı, en fazla altı G P S yapabiliyorum. Ama başkası vardır. Hani hiçbir program kullanmadan on iki G P S falan o derece uçurabiliyor. Benim P V P'm kötü mü oluyor onun yanında? Evet kötü oluyor. İyi miyim? Hayır. Ya bunlar olabilecek şeyler. Kimse lütfen hani bu kanal çünkü P V P videoları da gelecek. Bed Wars, Egg Wars falan filan. Kimse yorumlarda lütfen ee, çok kötüsün şu bu yazmasın. Ben eğlenmek için oynuyorum. Bak video çekiyorum. Ne girdim bakayım nasıl diye. Eğleniyorum şu an. Eğlendiğimi fark ettim. Video çekiyorum sizlere. Ya lütfen bunları şey yapın. Ya bunları bilerek şey. Benden daha iyiyseniz iyisinizdir arkadaşlar. Bu, bunu bana kanıtlamanıza ne gerek var? Ne yapayım ben? Ben şimdi size V S attım diye video mu çıkaracağım? Yani ne gerek var? Ben eğleniyorum. Güzelce serimizi yapıyoruz. Rahatız yani şu an. Ama ben hala demir bulamadım. Bu beni sinir ediyor. Ben niye demir bulamıyorum? Ya konuşuyoruz konuşuyoruz da burada demir bulamadık. İkinci kazmamı kırıyorum şu an.
Harbiden demir bulamadık bu arada şaka maka. Allah Allah. Böyle bir komutlara bakayım ya, ne var? Dinar yazınca ne çıkıyor? Ben ne numarası bulamıyoruz zaten. Hey, T P falan var. Slash sat yazınca ne çıkıyor ki karşımıza? Slash sat. Hmm, neler satıldı? Birçok şey satıldı. Ana, yemeklerimin hepsi satıldı. Ana. Kaç? otuz dinar elde ettik. Dur bakayım, ona göre menüyü aç desek. Şöyle slash yapalım tekrardan be. Yani pazar, ticaret falan filan. Seton, home, beylik falan var. İyi, satı öğrendiğim yolda da taş satılmıyormuş demek. Bunu anlaştık. Hı, bakalım tekrar bakalım ya. Menüyü aç, yemek ve bitkiler. Şu an balık benim gözüme iyi gözüktü. Karpuz farmı biraz şeymiş. Hmm, koyun şeyi yapılabilir. Buğday mantıklı gözüküyor. Bu da aynen çok mantıklı gözüküyor şu an. Base yapınca ilk işim onu yapmak olacak. Peki claim diye bir şey var mı? Beylik ne oluyormuş? Bölgelerim. Aynen, şunları inceliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şekilde beylik devret, böyle bölge oluştur dediğinde ne oluyor? İşte bunları daha derin inceleriz ama benim ince bir maden falan bulmam gerekiyor ya. Agalar bunlar iyi değil. İyi değil şu an. Yemeğimiz de yok. Allah Allah, biz niye bulamadık? yirmi beşe geldik bu arada şu an. Önümüze bir tane bile maden çıkmadı. Allah Allah. Çok kötü bir durum şu an bu. Lav var bir yerde, sesini duyuyorum şu an. Sesi geliyor şu anda, ne tarafta acaba?
Şu an on dokuzdayız bu arada derinlik olarak da. Hani bir şeyler bulmalıyız en azından. Bayağı yakından gelmeye başladı şu an bu arada. Üstümde mi lan? Orada da değil. Allah Allah. Aga bak, üçüncü kazmamızı kırıyoruz. Bayağı yakın geliyor bu arada şu an lav sesi. Algılayamıyorum. Üstümde mi lan acaba? <laughs> Allah Allah, kafayı sıyıracağım. Aga nerede bu? Ana. Hayır, harbiden şu an sinir bozucu. Bu tarafa gelince ses gidiyor. Bu tarafta falan mı acaba? Şu an ses gitti.
Şöyle bir gidelim bakalım. Ay, bir X-ray falan olsa çok kolay olacak aslında, biliyor musunuz da açılmıyor malum ya. Keşke açılsa. Şu an ses gitti. Şu an geliyor. Ulan üstümde bir yerde aga bu ne? Aşağıda mı acaba? Ama şu an çok kötü geliyor ses bu arada. Şu an burası Bedrock kısmı, tamam. Düz ilerleyeceğiz o zaman. Aga hala geliyor bu arada sesi. Aynen bulduk. Şöyle şunu yüzey olarak kazmak istediğimden dolayı şöyle yapacağım. Tamam. Ya bunun etrafını arayacağız hani, yapacak maden çıkmıyor aga şu an. Benim sinirime dokunan bu. Ne aga, maden çıksa en azından rahatlayacağız da galiba hani lütfen mağara bulmayayım ya. Girilmemiş bir mağara. Ne orada level var. Allah. Aynen. Neyse ya, iyi şanslıyız şu an. İyi, güzel bir yer ya. Burada bir şeyler bulabiliriz bence. Artık yeter çünkü.
Neyse agalar, hani bulamadık ya. Dalga falan ciddi ciddi bir şey. Hiçbir maden gözükmedi şu an gözümüzde kömür dışında. Ne kadar korkunç bir şey ya. Hayır, şansım bu kadar mı benim? Hayır, yanımda yemek de yok biliyor musunuz? Sorun da bu aslında bir nebze. Ne bileyim, şurada bir yer var gibime geliyor. Arkadaşlar daha fazla bulamazsak ben videoyu bitireceğim. Yani ilk bölümü böyle yapalım. İkinci, üçüncü bölüm bakılır artık bence. Hmm, orada bir yer var gibi. İyi ya, güzel bir yer bulduk en azından. Öyle hissediyorum neyse. Cidden mi? Kazdığımız yerin burası mağara mıymış yani? <laughs> Neyse, iyi ki de bulduk o zaman. Hoppa, resto. Şurayı kapayalım da. Yani çünkü ben kendimi biliyorum, düşerim oraya. Çok mu geliyor ya lav sesi? Biraz öyle sanki. Ne oluyor ya? Oo, gidiyorduk az kalsın. Şu an hani her şeyden önce e, demir arıyorum. Hatta Diamond'dan bile çünkü Diamond bulsam bile kazamayacağım. Hayır, şaka maka değil, cidden demir de çıkmıyor şu an. Yani demir yok aga. Şöyle bakıyoruz. Hayır yok harbiden yani, demir falan yok. Sanki bir komple hile, hani böyle yeni hile çıkmış sanki böyle. Bütün e, yukarıda bütün yeraltı madenleri kesiyor. Öyle bir saçmalık yok ya. Böyle gibi sanki şu an. Hani öyle hiç demir falan çıkmadı. Kömür, kızıltaş şu an çıkan.
Karşımıza. Neyse agalar, o zaman ilk videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İkinci bölüme daha hazırlıklı böyle hani materyallerimi almış base kurmaya hazır olarak bir şekilde karşınıza çıkmaya çalışacağım. Ve aksilik olmadı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dediklerimde lütfen e, aklınıza bulunmasını sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın.